Arkadaşlar merhaba. Öncelikle tüm akvaryum severlere, akvaryum dostlarına ve hobicilerine merhabalar diyorum. Herkese saygılar, selamlar arkadaşlar. Ben de sizinle bir video paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım Bora Bey bunu yayınlar. Bora Bey'in Biolife ürünlerinden arkadaşlar 3 gün önce Biolife Monera ve Biolife Flora ürününü ikisini beraber aldım. Entegre olarak çalıştırıyorum arkadaşlar birbirine. Yani Monera'dan çıkan su Flora'ya giriyor. Arkadaşlar bunu uzun zamandan beri takip ediyorum. Biolife Monera ve Biolife Flora'nın çalışma prensibini, akvaryum olan faydasını. Arkadaşlar uzun zamandan beri akvaryum meram ve ilgim var. Profesyonel, elimden geldiğince profesyonelce yapmaya çalışıyorum. Suyun değerlerini ölçüyorum ara ara. Bunu size de tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle kitler var. Arkadaşlar akvaryumda sağlıklı balıklar olmasını istiyorsanız ne kadar stressiz balık o kadar sağlıklı balık arkadaşlar. Balıklar ne kadar stressiz olursa o kadar hastalıklara karşı dirençli oluyorlar. Renkleri o kadar güzel oluyor ve hayvanlar oyuncu oluyorlar. Bunu sağlamanın en önemli yollarından bir tanesi de arkadaşlar hayvanların, yani akvaryumunuzu hayvanların doğal ortamına uydurmanız. Gerek kayalar olsun, gerek yuvalar olsun. Ve en önemli şey arkadaşlar, en önemli şey burada Biolife Monera Flora'nın bu konuda çok faydası var. Yararlı bakteri. Yani kaliteli bir biyolojik su. Bunun içinde bazı filtreler, çeşit çeşit filtreler var. Çok tecrübe edindim arkadaşlar. Bazı filtrelerin hiçbir işe yaramıyor. Ben de şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu anda 15 gün boyunca kullanacağım bunu. Bu sistemi kuralı daha 2 gün oldu. Bu Biolife Monera Flora'nın içinden çıkan talimatlara Bora Bey'in dediği de gibi arkadaşlar mutlaka harfiyen uyun. Faydasını çok görürsünüz. Yani sistemin oturması için. Arkadaşlar benim akvaryum 600 litrelik ve bende Atman 33-38, yani 600 litre suyu çevirebilen bir motor var. Bunu 15 gün süreyle kullanmaya devam edeceğim. Şu anda hem Monera hem de dış filtrem çalışıyor arkadaşlar. İzlediğime göre arkadaşlar akvaryumu takip ediyorum. 2 günde bir netlik farkı oldu. Yani benim akvaryum kendisi de netti ama yani şimdi şöyle göstereceğim arkadaşlar size. Bakın dipler pırıl pırıl arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun sebebi de arkadaşlar daha önce videoları izledim ben YouTube'da Bora Bey'in videolarını. Ama insan tabii kendisi görmediği için ne kadar da güvense de yani bir acaba diyebiliyor. Yani Monera gerçekten çok güzel bir emişi var. Güzel bir sistemi var. Bu arada arkadaşlar benim kafa motorum 40 wattlık bir kafa motoru Monera'nın. Çünkü akvaryum 600 litre ve mükemmel bir emiş yapıyor.
Yani 2 gün içinde balık pisliklerini çok güzel bir şekilde çekiyor. Arkadaşlar herkese tavsiye ederim. Yani zaten akvaryumdan keyif almak istiyorsanız bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Her akvaryum dostunun, her akvaryum besleyen arkadaşların hep görmek istedikleri çoğunlukla bir şey vardır. Kristal berraklığında bir akvaryum. Yani şimdi kristal berraklı akvaryum derken arkadaşlar akvaryumunuz çok net olur ama biyolojik su olmaz. Yeni doldurmuşsunuzdur falan filan. Burada dediğim gibi en önemli olay balıkların rahatı için biyolojik su. Bu da faydalı bakterinin tutunması, yani faydalı bakteriyi tutabilen bir sistem. Bunu da Biolife Monera'da ve Flora'da rahatlıkla görebileceksiniz. Arkadaşlar ben Bora Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Kendisi gerçekten sipariş ettiğinizde gerek telefonla olsun gerek kurulumda olsun size her türlü yardımcı oluyor. Gerçekten kibar ve nazik bir insan. Bütün akvaryum dostlarına tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu benim ilk videom. 40 gün sonra, yaklaşık 40 gün sonra ikinci video daha göndermek istiyorum size. Yani filtrenin ne kadar kirlendiğini, floranın ne kadar seviyede pislik tuttuğunu, içinde ne kadar bakteri olduğunu size çekip göstereceğim arkadaşlar. O zamana kadar görüşmek üzere, iyi günler.